Ekim 2025 Portekiz'e taşınacak olanlar, gelecek olanlar ya da buraya çok yeni gelenler, hatta benim durumum gibi burada uzun süre yaşayanlar için önemli değişiklikler barındıran bir ay oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni yabancılar kanunu kabul edildi. Vatandaşlık yasasında değişiklik oldu fakat hala kabul edilmedi. Şimdi onlarla ilgili videolar yaptım ayrı ayrı ama daha sonrasında birçok yenileme, ekleme, çıkarılma, bazı detaylar belli değildi. Bazı detayları kaçırmışım, yorumlara eklemişim. Şimdi hepsini bu videoda toparlayacağım ve bakalım kimleri etkiliyor. Özellikle bu iş arama vizesinde çok büyük değişiklikler var. Aile birleşiminde, doğmamış çocukların vatandaşlığında hepsinde değişiklikler var. Hazırsanız hemen videoya geçiyorum. 23 Ekim 2025 itibariyle yeni yabancılar yasası yürürlüğe girdi. Bu yasa D7 vizesi, çalışma arayışı yani Job Seeker vizesi, iş arama vizesi, CPLP Portekizce konuşan Ülkeler Birliği, aile birleşimi ve oturum yenileme süreçlerini doğrudan etkiliyor. Şimdi tek tek bunları ele alacağız. Nelerin değiştiğini, kimlerin etkilendiği, 2025'ten itibaren gelmeyi düşünenlerin neye dikkat etmesi gerektiğini. Hemen nokta değişikliklerine bakalım. En önemlisi bizim için de özellikle Türkiye'den gelenler için çalışma arayışı vizesi, yani çalışma vizesi, Job Seeker vizesi. Portekizce adı Visto de Procura do Trabalho. Şimdi bununla birçok kişi bana da yazdı, geldi. Onlar çok büyük değişiklikler oldu. O yüzden başvuruyor olamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık adı Visto de Procura do Trabalho Qualificado, yani nitelikli iş arama vizesi oldu. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı ve hype'lamayı unutmayın. Sadece yüksek nitelikli meslekler için geçerli olacak. Başvuru yapanların teknik veya uzmanlık yeterlilikleri isteniyor. İşte diploma, sertifika, iş deneyimi. CPLP ülkelerinden gelenler için bu şart daha da esnek. Şimdi CPLP, Portekizce konuşan ülkeler topluluğu üyelerine kolaylıklar ne? Bir bakalım. CPLP vatandaşları Portekiz'e vizeyle giriş yaptıklarında doğrudan oturum izni talep edebiliyorlar. Yani artık o manifestação de interesse, işte başvuruyorsunuz, o bekleme süreci ortadan kalkıyor CPLP ülkelerinden gelenler için. Aile birleşimine bakalım. Aile birleşimi için artık oturum sahibi kişinin en az 2 yıldır oturumu olması gerekiyor. Ancak küçük çocuk veya bakıma muhtaç yakınlar için bu süreç şartı kaldırılmış durumda. Aile üyelerinin Portekiz kültürüne ve diline uyum sağlaması için Portekizce kurslarına katılım zorunluluğu getirildi. Oturum ve yenileme sürelerine bakalım. Oturum Başvuruları için artık karar süresi 9 ay olarak belirlendi. Yani gerek görülürse 9 ay daha da uzatılabilir. Yenilemelerde kişinin entegrasyon kanıtı, örneğin Portekizce kursu, okul kaydı, gelir beyanı talep edilebilir. Örneğin ben yenileme için bu yıl başvurdum. Bu beni de kapsayabilir. Artık bakalım, öyle bir şey gelirse zaten ayrı bir video konusu olur benim için. Oturum reddi ve geri dönüş kuralları. Eğer biri Portekiz'e yasa dışı yolla girdiyse veya vizesini aşırı süreli ihlal ettiyse yeni yasa gereği 9 yıla kadar Schengen giriş yasağı konulabilir. Ben hep diyorum arkadaşlar, yasal yola gelmeye çalışın. Kaçak yola geçerseniz size zararı. Humaniter oturum hakkı Article 123, işte 123B, özellikle çocuklu aileler veya hassas durumda olanlar için Portekiz'e yasal statü olmasa bile humaniter nedenlerle oturum izni verilebiliyor. Bu madde özellikle aileleri koruma altına alıyor. Bunu hiç duymadım, bilmiyorum da arkadaşlar. Yeni göç yasası ve vatandaşlık süreci. Buraya baktığım zaman araştırmamda bu yasa dolaylı olarak da vatandaşlık yasasını da etkiliyor. Burada çok kısa araya giriyorum çünkü o videoyu <laughs> yaptığım günün ertesi veya 1-2 gün sonrasında Portekiz Vatandaşlık Kanunu mecliste onaylandı arkadaşlar ama henüz yasalaşmadı. Çok büyük bir akıl karıştırıcı var ve ben burada sizin aklınızı daha da düzeltmeye geldim. Cumhurbaşkanı'na gönderildi. Şu an Cumhurbaşkanı bekletiyor. Eğer kabul ederse, her şeyden geçerse ve resmi gazetede daha sonra yayınlanırsa artık yasal olacak. Şu an yasalaşan her bir şey yok. Ama bazı önemli değişiklikler var. Onlara bakalım. Vatandaşlık için gereken süre. Eğer Cumhurbaşkanı bunu onaylarsa arkadaşlar artık Avrupa Birliği dışı ülkeler için 10 yıl olacak. 7 yılda CPLP, bu Brezilya, Angola, Cabo Verde gibi Portekizce konuşan ülkeler ve Avrupa vatandaşları için 7 yıl olacak. Ve geriye dönük uygulama arkadaşlar kaldırıldığı için, ki hatırlarsanız mesela benim durumumda olanlar için, yani daha önce başvurmuş kartının yenilenmesini bekleyen ya da şu an hala kartı olan, ilk kartı olanları kapsamayacak. Burada büyük bir, dediğim gibi yine akıl karıştırıcı şey var. Tüm haberler de sizi korkutuyor. Oh, yeni yasa onaylandı. Sadece mecliste onaylandı. Geçim kanıtı şartı da şu şekilde değişmiş arkadaşlar. Artık vatandaşlık başvurusu sırasında sadece ikamet değil, aynı zamanda gelir vergisi, vergi kaydı veya beyanı, topluma entegrasyon göstergeleri, Portekizce kursu, okul, topluluk faaliyeti istenebilecek. Bu da entegrasyon kanıtı kısmını güçlendiriyor. Gerçekten burada özellikle Portekiz kültürüne ayak uydurduğunuza dair Kanıtlar isteyecekler kısacası. Şimdi Portekiz'de doğan çocuklar için hatırlarsanız Portekiz'de vatandaş olmanın yolları adlı videomda da bahsetmiştim. Eğer buraya geldiniz, ikiniz de Portekiz vatandaşı değilsiniz. Normalde ebeveynlerden birinin bir yıllık Portekiz'de yaşama şartı yeterliydi çocuğunuz doğduğunda. Şimdi yeni yasayla ebeveynlerin en az 5 yıldır yasal ikameti olmalı diye bir kural getirilmiş. Bu 3 yıldır, şimdi 5 yıl yapmışlar. Bu birçok göçmen annenin çocuklarının otomatik vatandaşlık hakkını kaldırıyor. Mesela bu belki de Cumhurbaşkanı bunu veto edebilir ve geri gönderebilir. Çünkü bu biraz radikal yani. <laughs> 5 yıl çok fazla. Vatandaşlığın geri alınması, bu da çok tartışmalı. Yeni yasada diyor ki eğer doğuştan değil de sonradan vatandaş olan biri, yani buradaki normal vatandaşla sonradan Portekiz vatandaşı olan bir insanı biz neden ayrıştırıyoruz diye bir tartışma var. 5 yıl ve daha fazla hapis cezası aldıysa ve çifte vatandaşlığı varsa vatandaşlığı geri alınabilirmiş o kişinin. Ancak bu madde anayasaya aykırı olabilir vatandaşlığın geri alınamazlığı ilkesi nedeniyle. O yüzden kesin değil, Cumhurbaşkanı bunu mahkemeye gönderebilir. Yani ondan dolayı hala bazı maddeler var. Şöyle bir şey de varmış. Ben bunu duymuştum arkadaşlar ama hiç araştırmamıştım. Sefarad Yahudileri için vatandaşlık yolu kapanmış. 2013'ten beri var olan Sefarad Yahudisi soyundan gelme yolu tamamen kaldırılmış. Artık yani böyle bir şey yok. Bisnetos torunlarının torunları için yenilik. Hatırlarsanız bundan bahsetmiştim. Great grandchildren, yani sizin büyük büyük babanız diyelim ki Portekiz vatandaşı ya da Portekiz'e bir bağlantısı var. Burada diyor ki artık Portekiz'e bisnetolar, yani great grandchildren da vatandaşlık başvurusu yapabilecek ama ülkeyle etkin bağlantı kanıtlamak zorundalar. Bu da soy yoluyla vatandaşlıktan ufak bir genişleme. Yani bunu o videomda da söylemiştim. Benim bir öğrencim vatandaşlığı vardı. Kanada vatandaşlığı vardı. Sadece dedesi oraya gittiği için ama İngilizcesi yok, hiçbir şey yok. Bu da aynı şekilde ama şimdi buna da biraz bir tık zorunluluk getirmişler. Bu şekilde şu an dediğim gibi yasa yani henüz resmi olarak onaylanmadı arkadaşlar. Eğer vatandaşlık başvurunuz yakınsa lütfen ertelemeyin. Hemen gidin yapın. Gelir ve entegrasyon belgelerinizi düzenli tutun. Bence zaten her göçmen ödediğiniz kiradan, kira makbuzlarından, vergi, özellikle IRS eğer her yıl Yaptıysanız o zarfları, eve gelen zarfları mutlaka mutlaka arkadaşlar düzenli tutun. Her belgeyi düzenli tutun. Benim en büyük tavsiyem bu şekilde arkadaşlar. O zaman videomuza devam edelim. 2025 sonunda kabul edilen değişiklikle Portekiz'de 5 yıl kesintisiz yasal oturumu olan kişiler vatandaşlığa başvurabiliyor. AIMA'daki gecikmeler artık vatandaşlık süresini kesmiyor. Yani idari bekleme süreleri artık yasal ikamet sayılıyor. Bu çok güzel bir şey çünkü ben mesela <laughs> örneğin 2 yıl bekledim kartım için. Bunların hepsi toplamda 5 yıl ettiğinde ben de vatandaşlık şeyine başvurabileceğim o zaman. Şimdi önemli tavsiyeler verecek olursak 2026 başvuruları için. Vize başvurularını artık mümkünse VFS Global veya serviços.gov.pt üzerinden resmi şekilde yapın. Highly qualified, yüksek nitelikli sayılabilecek belgelerinizi diploma, iş referansı, sertifikalar Portekizce'ye çevirtin. CPLP üyesiyseniz yani Brezilya, Angola, Mozambik, Cabo Verde CPLP oturum avantajını kullanın. Portekiz'de bulunduğunuz süre boyunca yasal konaklama belgelerinizi her zaman saklayın. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Yasal oturum belgesi, yasal oturum belgesi. Lütfen buna çok dikkat edin çünkü gördüğünüz üzere her şeyde ama her şeyde aklınıza gelecek sizden ikamet belgesi, yasal ikamet belgesi istiyorlar. Evet, toparlayacak olursak tüm değişiklikler bu şekilde arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.